Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu yumurtayı açacağız. Hadi videomuz başlasın. Evet, şimdi açacağım. Açıp geleyim ben bunu. Çünkü açamıyorum. Evet, açtım bu şekilde. Açarken yamulttum biraz. Şimdi da açacağım. Şimdi ne oluyor? Bakalım ne çıkıyormuş. Gözümü kapatıyorum. Bu ne? Peki tahmin edeceğim. Bilmiyorum. Tahmin edemedim. Dur. Ama açamadım. Hah, tamam. Böyle bir şey. Ne ki bu? Hiç aklıma gelmedi. Böyle bir şey. Açıyorum. Bu ne ya? Of, hiç güzel değil. Of. Bakın arkadaşlar, bunlar çıkıyormuş. Bunu açacağım ya. Moralim bozuldu. Bu ne ya? Hemen duruşunu göstermek istiyorum size. Bu şekilde durmuyor bile. Bu şekilde ben hemen durayım. Böyle. Barbie'nin çerçevesi çok saçma. Bir yandan moralim bozulmadı ha. Bakınca şöyle çok güzel yıldızlı popcornlar var. Bir şey değil mi? Kazıklandık. Ben buna 37 lira verdim. Saçma saçma bir şey. Almayın. Bay bay.